Merhaba arkadaşlar, ben Nolisence'den Karadut, yanımda Sir Velo dans ediyor ve e, Popit. Biz sizinle Dead Space, ne Dead Space?
Dead Space, Dead Island.
Dead Space bak, Dead Island oynayacağız.
<laughs>
Açıyorum kapıyı. De- Dead Island bildiğiniz gibi zombili bir oyun.
Aa, burada küçük bir kavga olması lazımdı ama.
Adından da anlaşılır. Abi benim bu grafikleri video çekerken çok kasıyor ya.
Sen minimumu al en iyisi.
Minimumu aldım zaten.
O zaman videoyu ben mi çekeyim, ne yapayım?
Low yap o zaman.
Salla salla.
Ha, benim laptop bayağı hızlı.
Salla, ben çekiyorum.
Tamam.
O değil de bana silah lazım.
Al.
Aa, dur. Aa, ya otomatik olarak silah değiştiriyor yeni aldığında.
Al.
Bir şişe viski tükettim az önce.
Abi nereye sapladın o silahı?
Al abi al al attım al. Backspace atıyor bu arada. O attıklarımı alabiliyor musun?
Bu arada burada boru var.
Abi yerde. Alsana abi yerde.
Nerede ya? Ha.
Şu,
Bu arada birbirinize bakıp F'ye basınca trade de açabiliyorsunuz.
Ay.
Bunu biliyor musunuz?
Evet, şurada da başka bir item var, bir dakika.
evet.
Çıkacağım lan.
Topla da oynayabiliyoruz abi işte. Oyun dediğim böyle olacak. Plaj topu, plaj topuyla oynayabileceksin.
Ne olabilir? <laughs> Yolla. Yolla.
Bu oyunu tek alma sebebim bu yani.
Hani nerede?
Aa, dur, yanlış tuş. Nerede?
Maç mı yapıyoruz? Nasıl tek, tekme atıyorsunuz?
Ee,
Ee,
hadi takip edin.
Hadi maç yapak. Siz ikiniz ben tek.
Bakın kürekçi benim, tamam mı? Bu oyun.
Siz ikiniz ben tek.
Hayır gel. Neyse ya, ben zombilerin kafasıyla oynarım o zaman.
Ya Veli'ye yetişecek.
abi sopayla da vuruyoruz.
Ha.
Çok da zevkli oluyor ha.
Aa, enerji içeceği.
Bir durun ya. Bir abanmayın hemen, bir gitmeyin ya. Bir bekleyin.
Burada enerji içeceği enerji doldurmuyor. Nasıl?
Çok man- can dolduruyor onun yerine.
Evet, can dolduruyor ama enerji doldurmuyor.
Daha ne istiyorsun oğlum?
Daha ne istiyorsun işte?
E, hayır, adı üstünde enerji
Ha, işte onu diyorum.
Zemzem gibi.
içeceği.
Onun bir üstü zemzem zaten.
Zemzem suyu. <laughs> Aynen.
Ne?
Ben Veli'ye bırak.
Onun bir üstü zemzem zaten. <laughs> O da oyunda yok.
Burn in hell.
What's this here?
Benim şu attık, attığım şey gelme olayı var değil mi bir de?
Energy drink.
Atıyorsun geliyor. yüzde on beş şansmış.
Evet.
Hiç, hiç işte gel.
Yo, ben de üç kere üst üste geri geldi.
Velo yanlış yere gidiyoruz ha. Minimap'e bak.
Biliyorum.
Abi ben her şeyi attım, hiçbiri geri gelmedi.
Nasıl atıp geliyor?
Hayır, çünkü oyunun başında onun skill'i var.
E ben verdim ona.
yüzde on beş şans. sekiz kere atınca bir kere gelebilir.
Ne geri geliyor?
Ee, şey var.
Oo hiç atmam daha iyi.
Sağ klik yap mesela, elindeki silahla sağ klik yap.
Ha, fırlatıyor.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz abi ya?
Geziyoruz. Arkanda zombi var lan.
At, ama geldi işte. yüzde on beş.
Senin yüzünden ben tanklamak zorunda kaldım her şeyi. Size kaç dolar geldi mesela şimdi?
yirmi iki.
Güzel.
Bir de bir şey
Loot paylaşılıyor.
paylaşılıyor mu?
Yani hepimize yirmi iki geldi değil mi?
X, X paylaşılıyor mu X?
Evet. Hemen hemen galiba.
Aa, crowbar buldum. Başkası aldı.
Ve bu arada canınız dolu olmadığı süre, pardon, canınız Neydi?
Sopa var.
Can ihtiyacınız olmadığı sürece lütfen şey yemeyin.
Ne yemeyelim?
Ee, enerji içeceği ve meyve falan yemeyin.
Öyle mi? Ben hepsini tüketiyordum.
Ya tüketme, X falan vermiyor adam.
Veriyor, üç x veriyor.
Ha, vermiyor.
Bana verdi.
Gerçek hayatta tüketiyoruz oğlum işte.
Benim aldığım kill yüzünden.
Gerçek gerçekte boşu boşuna içiyoruz yani.
Bir saniye, buraya gelmenizi öneririm.
Abi.
En epic easter egg'lerden <laughs> biri.
Abi fetiş odası burası.
No, no.
Aa dur. Heh, al.
Olay var burada.
Viski var burada.
Bunlar yanlış zamanda yakalanmışlar infection'a.
Gel, viski var.
Oy, kafasını kopardım.
Viski var, gel. Logan. Popit.
Enerji içeceği içtimek.
Lockpick'i olan yok değil mi? Aa, crowbar.
Lockpicks.
Crowbar isteyen.
Al.
Ben alırım.
Bu ne abi?
Burada zombi oy dağıldı. Tamam. Tamam, yok bir şey. Yok bir şey. Sıkıntı yok.
Bunlar çok yanlış yakalanmışlar ya infection.
Evet abi, yanlış zamanda yanlış yerdeymişler.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun onun tepesinde?
Neyin tepesinde?
Radyo açıyoruz lan. Oha, erotik müzik koymuşlar adamlar.
Ha, bu arada şöyle bir şey şöyle bir şey dediğim millet.
<laughs>
S- e, sakın cesetleri parçalamak için boş yere vurmayın. Ne silahınızı damage, silahınız damage yiyor.
Abi o çok zevkli ya. Bacağını koparıyorsun.
Ee, ben kafasını koparıyorum genelde.
Ben canlıyken koparıyorum onları işte.
Çekil lan.
Oo.
O seksen altı dolar. Bayağı.
Bir
Yalnız müzik hala kulağımda çınlıyor. Size de geliyor mu?
bana da az önce geliyordu. Ey bırak velo dövsün.
Ne oluyor?
Müzik geliyordu da.
<laughs> Bu arada yerdeki tüm cesetlere tekme atmanızı öneririm.
Beynime işledi.
Çünkü cesetmiş gibi görünen şeyler genelde
Oo, birileri çok eğlenmiş burada.
yanıp size dalabiliyor.
Oo, burada parti olmuş.
Orada o bıçağı ben alabilir miyim?
Al bekle.
Cesetleri tekme atamıyorum velo.
Neredesin? Onlar özel ceset.
F'ye bas. Dur, trade'i kabul et.
Neredesin? Ne trade abi?
Buradayım.
Al işte. Dök al.
Trade'i kabul.
Bu adam rage açmış abi.
Hangi, hangi, hangi tuşla dropladın?
Backspace. Bu adam uçmuş abi.
Öyle bir şey mi vardı?
Kiraz bahçesi yapmış burayı.
<laughs> Abi.
<laughs> Yo, şarap nasıl yapılıyor sanıyorsunuz?
Kiraz suyu. Üzüm o, üzüm.
<laughs>
Bu adam akmış abi yalnız.
Onu bırak onu ya.
Ha, bu arada su, suyla ilgili güzel bir şey söyleyeyim. Ee, su kenarında zombilere tekme atın, boğuluyorlar ve ölüyorlar.
Aynen, zombi akciğeri olmayan bir şey nasıl boğuluyor ya?
Akciğeri var lan, insan o da.
Abi görmüyor musun? Kimisini parçalanmış içi dışı bir yani. Burada da olay var.
Abi biz niye ayrıldık ki?
Ben her, her şeyi atıyorum geri döner ümidiyle ama hiçbir şey dönmüyor.
Cesetlerde olamaz. Senin attığın bıçak var ya bana. Level üç istiyormuş.
Oo.
Atlarsın. Aa, recording buldum.
This is Roger Howard on a special
Aa, burada viski var.
İçebilir miyim?
Beyler
Nerede?
assignment on the island of Banoi,
şuraya bir gelseniz iki dakika ya.
Gelek.
Logan, Logan alsın viskileri.
investigating illegal
Selülitli zombiler saldırıyor ya.
<laughs>
Neredesiniz abi?
logging that's not only damaging the
Selülitli zombiler abi.
Gelmeye çalışıyorum.
ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
Koşuyor bir de ya.
I've been told that my life might be in
Infected'lar mı?
Abi atam atınca hani dönüyordu?
danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their criminal enterprise.
Gittik en saçma sapan şey döndü ya.
As a precaution, I will video tape my recordings wherever I go, so that if something were to happen to me,
Şimdi üstlerine bir şeyler bulsanız onlar benim kılıçlarım falan. Kılıç diyorum ben. Küçücük şey kılıç diyorum. Umudum benim kalbim büyük.
<laughs> Abi burada barmen bir şey
the truth would still be told. I'm leaving now
Abi
ne yapıyor lan o?
to meet with an informant who I believe could rip the
Kolunu kırdım.
<laughs> Abi.
Şey,
for this investigation.
kapıyı biz de açamıyoruz. Aa açtık.
zo- zombinin bir yeri
Aa burada adam var lan.
Görev
Böyle. <laughs>
nerede? Aa dur, içki istiyor adam.
Ben de konuşacağım.
Vermeyin vermeyin. Sadece azıcık para veriyor.
ne ne ver, vermeyelim?
beş tane içkiye yaklaşık dört yüz dolar ve yüz experience veriyor.
Abi lazım experience.
Hayır hayır hayır. beş tane Logan'a ver. Logan ölümsüz oluyor sarhoşken. Öyle diyeyim.
Evet abi bak.
Abi nasıl bir kafan var senin lan?
Hayır hayır. Ca- canı
Popit.
Yardırıyorum.
canı bayağı iyi.
Popit nasıl bir kafan var oğlum? Sarhoşken nasıl ölümsüz oluyorsun sen?
Enerji içeceği de içiyorum abi. Temiz.
<laughs>
Hiç affetmez.
Oba sonra sonra mi sonra mideyi yıkıyoruz.
Sınırsız Fury.
Ne diyeyim? A mı diyeyim, D mi diyeyim?
Otomatik zombi oluyor sonra bizimki.
Ya kabul etme, kabul etmeyin. Sakın kabul etmeyin.
E, etmedim.
Dead.
Neyse gelin. Şimdi şu kapıyı kıracağım. Siz erkekler kırmıyorsunuz, ben kıracağım.
Abi o da yalnız Niga.
Aynı kapıya.
Bu kapı.
Abi böyle basıp gitme lan.
Aslında ilk başta ben buradaydım, farkında mısınız?
Benim eleman da alkolle enerji drink'i karıştırınca da şey oluyor. Infection'a çözüm oluyor abi.
Aslında Logan benim olmam gerekiyordu, biliyor musunuz?
Niye?
Hı?
<laughs> Niye ki?
Abi mantıken mantıken bu çocuk böyle içtiğinde kafayı buluyor.
Adam anlatsın. Ben Rusum. Herkes bulur.
Tamam ben bulmuyorum.
Hayır ama ama hayır ama benden Rus olamazsınız, öyle diyeyim.
Sen buluyorsun. Aman neyse.
Evet neyse.
Popit neredesin oğlum?
Arkadayım abi. Ya şimdi senin ismin niye bende şey diye çık- Aynen bir garip garip böyle Çin şey gibi.
Garip garip.
Çin, Çin işi.
Kimin?
Senin isim çok Çin işi abi.
Ve kimin? Kimin?
Benimki de aynı değil mi işte?
İkinizinki de öyle yalnız.
Velo'nun da öyle. Ya şey bu isimlerdeki semboller yüzünden abi ya.
Aa dur bakın. Bakın beyler.
Batmıyor mu lan? Ben de geleceğim.
<laughs> Gel.
Ben gelemedim.
Ben batırım amacıyla sopa attım ama.
<laughs>
Gel bakayım sen de. Sığarız lan üç kişi buraya.
Al düştüm. Heh. Çekil. Heh.
Abi no- nasıl bir suyun kaldırma kuvveti var?
<laughs>
Bu nedir lan?
Abi o zaten karanlık madde gibi duruyor. Baksana orada hiç hiçbir şey takmıyor.
<laughs> Aynen. <laughs>
<laughs> Alaaddin'in halısı gibi o ne öyle ya.
Bu adadaki deniz botlarında iş yok zaten.
Beyler ben silahsız kaldım. Ben silahsız kaldım. Beni siz koruyacaksınız.
O zaman gitme önden. Aa manyağa bak.
Ama merak etmeyin, yumruklarım var.
Pardon, kısa yoldan şöyle atlasak.
Aa durun. <laughs> Leap of faith yapsın.
Beyler. <laughs> Free fall yapamıyoruz.
<laughs>
Bunu çözdük.
Aa dur. Kaç saniye veriyor? altı saniye mi?
Atladı lan. Abi atladı ya.
Kaç? Dur.
Ciddi ciddi.
Aa. Öyle atlamasaydın gelip seni revi- Burada şey. Neydi? Ee, beş beş altı saniye falan veriyor. Ee, yani tekrar doğmadan önce o süre içinde dostların seni revive edebiliyor.
Nasıl ya? Bir gün nasıl revive'liyor?
Kafa güzel abi.
All right.
Herife pasaportunu götürüyor yalnız, fark ettiniz mi? Adayı zombiler basmış, adam pasaport derdinde.
Hayır şey neydi?
Adaya gel.
Ee, anahtar kartı veriyoruz adama.
There again.
Aa ben bu adamla konuşuyorum.
Pasaport değil yani.
Bu adam bana bir şeyler veriyor ama ne veriyor bilmiyorum.
Neymiş? Lifeguard Tower'a gidip tüm zombileri öldüreceğiz.
Her yerde de kürek abi ya.
Oley.
Oyunun sembolik silah kürek yalnız.
Hayır.
Nasıl hayır?
Oyunun, oyunun sembolik silahı vakizaşı. Lütfen trailer'ın falan ne trailer'ı logosunu görmedim mi oyunun?
Bu oyunun logosunu değiştirdiler biliyorsunuz değil mi siz?
Kürek vardı.
Yani evet.
Evet şey artık bir palmiye var.
Hı hı.
Ve oraya asılı bir zombi var. Aa bakın bayağı kafayı bulmuş.
Öyle mi?
Oo. Abi attığım hiçbir şey niye dönmüyor ya?
Ve burada be- benimki... Ha burada şey e, sen almayın diyorsun ya fırlattığın silahları.
Alamıyoruz değil mi?
Alamıyoruz zaten.
Backspace atınca alıyorsun ama.
Evet.
Uhu, ben top buldum, ben topla oynuyorum. Siz takılın.
Burada şey söyleyeyim. Benimki sopayı bile kılıç gibi kullanıyor.
Oy.
Abi ne saçma bir şey. Zombi, zombinin olduğu kabini açmaya çalışıyor.
Aa para. Cüzdan buldum lan.
<laughs>
Abi.
Cüzdandan da beş dolar çıkıyor abi.
Kaç dolar? on bir dolar sadece.
A, on üç dolar çıktı cüzdanı.
Geliyorsun lüks adaya.
Sana on üç mü geldi?
Bana on üç verdi.
Cüzdandan on üç dolarla geziyorsun.
Bana on bir geldi.
Mantığa bak ya.
Allah Allah.
Olay.
Aa bakın top yüzüyormuş.
Aa kürek buldum. Hem de iki tane.
Her yerde kürek kürek her yerde.
İki tane. Hepsini alayım mı? Birini size bırakayım.
Abi.
Hepsini aldım abi.
Bu arada sen her yerde var diye o küreye oyunun sembolik silahı diyorsan o zaman şeye bak neydi? Ee, kurşun boruya bak.
Popit.
Esas her yerde olan silah kurşun
Ay, ay.
Friendly Fire var mı abi?
boru.
Bu arada bu şeyi öldürmemişsiniz.
Yok. Öldürüm. Or- Ona hiç bakmadım bile.
Ben her şeyi atıyorum ya.
Açıl lan.
Geneli atmamla geçiyor.
Galiba az önce benim kadının kolu çıktı. Kolu öyle bir açıyla baktı ki malladım yani.
<laughs>
Dedim zombi mi değil mi? Abi ezer misiniz
Abi
Aa bakın
şunu?
bu ne ya? Otur ya, bu ne ya? Git.
Yat, yat.
Ölümden sonra geri dönmüş hala bunlarla uğraşıyor ya.
öldürün.
Aa bu adam yaşıyor. Bu arada şu camı da ben kırdım yanlışlıkla, kusura bakmayın.
Oo, üç yüz seksen no scope.
Ne?
On. üç yüz seksen no scope.
Ha, üç yüz altmış.
<laughs> Bu arada bu oyunda gördüğünüz her bir şeyi lootlayabiliyorsunuz.
Evet, ben az önce yüz seksen aldım.
Aynen. Ben ben lootladım çünkü.
Hayır, ben yaptım.
Ben lootladım.
Videoyu izle görürsün abi.
Ben lootladım.
Elimde kanıt var. Elimde kanıt var.
E tabi hemen ya, bu arada ha, repair etmeyin ama upgrade edin.
Ha, bu herif ne diyor?
Ne?
Repairs'ız update edemiyoruz yalnız.
Neyi?
Repair etmeden update.
Hayır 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 yani itemları repairlama, repairlamayı boş verin. Zaten oyun başı itemları ama upgrade edin itemları.
Abi nasıl upgrade ediyoruz ki? Bende crowbar var sadece.
Git şuraya, git şuraya şey orta orta menüde e, pardon neydi?
Ben zaten
Ortadaki menüde upgrade seçeneği var. dört level'a crowbar'ı da upgrade edebiliyorsun.
Crowbar var. Ama cannot, cannot upgrade damage item diyor.
kürek beyler.
Hadi kü- her şey en solda rep- en solda repair'a git.
Kürekçiyim ben.
Lütfen
Çekilin
Tamam gittim.
kürekçi kürekçi benim.
de küreği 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 bir update ama benimki bak işte kürekten anlamına bak. Bağlı. Kürekten anlamına bağlı.
<laughs> Abi konuşamıyoruz.
Me- mezar mezar küreği bu.
<laughs> Kastım abi.
Şunu
Son, son level'ına kadar kastım.
Ben de bu ben de
ben de küre, küreği geliştiremiyoruz beyler, çok kötü oldu.
evet ya.
<laughs> Abi ne
Küreği
Ben de bak
yapacaksın küre?
küreği update edince Excalibur oluyor.
<laughs>
beş beş update edince şey oluyor. Yakıyor vurunca.
Yok. <laughs> Burn effect.
hiç tek sorun oyun dosyalarında beş upgrade yok.
<laughs> Aynen. İşte ince bak. Adam hemen inceye aldı, gördün mü?
Hadi enerji içeceğini uçtu, içtik koşalım.
Aynen.
Aa zombi.
Zombi senin az önce içinden mi geçti?
<laughs> Dersimi aldım.
Kafasını kırdım.
Bir daha soyunma odasına biri, biri varken içeri girmeyeceğim.
Çerez yiyoruz. Infection'dan kurtuluyoruz. Baba baba manyağa bak bak. Bak görüyor musun?
<laughs>
Psikopat abi.
Ve sen hangi kafayla küreği fırlattın?
Koşturuyordu abi.
<laughs> Kürek fırlatan adam.
<laughs>
Yaşasın level iki.
Hepimiz level atlamıyoruz mu?
Baba baba bak bak. Gör. Ben attım. Oğlum ben dört level mı ne oldum ben?
Sen ben bir level atlayacağım.
Ben dört level oldum.
Oha. Abi ben galiba hala bir level'ım.
Benim kaf kafa içince benim kafa içince damage verdim ben.
Az sonra level iki olursun.
Abi.
Canının hemen altındaki metre kaç gösteriyor?
Abi şaka mı?
Ha?
Şaka mı? Sadece bir bölü dördü dolu.
Abi ben,
Nasıl yani?
Bildiğin.
o benimki kendi kendine içti ve damage'i arttı galiba.
Biraz zombileri bana bırakırsanız abi.
Kendi kendine işte dediğin viski mi bitirdin tekrar?
Abi oyunun mantığı çok iyi ya. Kafası iyi, kürekle zombi döven adam.
<laughs> Dur.
Küreği falan atıyor arada böyle. Çok canlı.
Değil, dur. Adam sen hiç benim De- e, Dead Island screenshotlarımı izledin mi?
Bir dakika, ben şu an
Kürek atacağım bir dur.
Hayır, adam derken Karadut'a soruyordum.
tekme tokat girdim.
He.
Ben şu an tekme tokat giriyorum.
Şöyle bir şey diyeyim. Oyun en oyun en what the fuck silahını söyleyeyim mi?
Ne?
Ee, şey, şapkalık.
Arkandaki karıyı unuttun. Artık yok zaten de.
Lütfen şapkalıkla zombi öldürebiliyorsun.
Ha onu biliyorum ben o, o çok canlı ya. Ben itemimi verip şapkalıkla dalıyordum.
<laughs> Şapkalık.
Neyle?
Şapkalık abi bildiğim böyle şey.
Hani şapkayı astın direkt var ya.
Şapkalık mı? Ha.
Ha dur.
Onlu zombi.
Bak.
Bak şimdi bak senin elindeyken vuramıyor.
Benim elim evet ben fırlatacağım sen ben bunu ben atacağım sen patlatacaksın tamam mı?
Aa, aa, Allah. Hadi ya olmadı. Tamam.
Hayır hayır şimdi değil şimdi değil. Boss'a.
Olmadı zaten.
Boss ne zaman gelecek?
Şu az sonra.
Bir dakika, ben inventory'yi doldurdum. Abi benim izin verin, ben adam keseyim de biraz level atlayayım ya.
Tamam ya, ben zaten zevkine kürek atıyorum onlara. Sopa attı. Hani yüzde on beş ya? Şu yüzde şans
Abi buradan vuramıyoruz mu?
Ne?
Daha zombi var mı?
Var.
yüzde elli chance oluyormuş. En son update'da.
Artık yok.
Abi oyun çok çok iyi yapmışlar ya.
Ha, şu kapının arkasında tamam. Popit.
Tüp atıyorsun heriflerin kafasına böyle. Bu kadar zevkli bir şey.
Patlıyor mu?
Bek
Evet. Yani hayır, fırlatıyorsun.
Çekilin beyler, ben tüpçüyüm, açın kapıyı.
Hayır hayır dur.
<laughs> Tüpçü.
Biraz sabret sab dur.
Tüpçü, tüpçü beyler.
Şu, şu, şu garaj kapısına fırlat.
Dokunulmazlığım var.
Şu garaj kapısına <laughs>
<laughs>
Dok- dokunulmazlığım var benim zaten.
fırlat. Gara- garaj kapısına fırlat tüpünü.
Oğlum sana dokununca zaten dokunmamak, dokunmamış olmak istiyorlar.
Hayır vurma ama patlatma patlatma. Sadece bekle.
Bekle beyler, ne yapıyoruz?
Hayır sadece bekle.
Ha, içeride tag vardı değil mi?
İçeride, içeride tank gelecek. Onu patlatacağız.
Tank da gören de Left four Dead oynuyor zannedecek ha.
Aa. Ama cidden tank.
Tabii oğlum, mantık falan da var.
Seni üç, seni üç, seni üç metre geri fırlatıyor.
Uy, kafası da aldı.
Cannibal da olmuş. Hayır pardon sadece
Adam karate chop yapıyor herifin göbeği.
Evet <laughs> aynen abi. Masaj yapıyor gibi böyle. Çat çat çat. O ne lan?
ve anırır. Tank.
Abi bunun üstü...
Can kurtaranlar tag olmuş beyler.
Abi bunun üstünü mantar tutmuş böyle.
Bak, bak şimdi çok çok komik olacak bak.
Dur. Şimdi fırlat.
Bak bekle.
Fırlat.
Aşırı
Fırlat.
Gelsin azıcık gelsin.
komik olacak.
Gel.
Gelsin.
Gel abi gel.
Tamam çek.
Fırlat.
Oğlum. Ha.
Bu kadar fail bir boss olamaz.
<laughs> Bu mudur yani abi?
Ama şey var, Juggernaut var bir de. Esas tank odur. Değil mi?
Nerede o?
O da çok saçma.
Siz üst katı temizleyin.
Ben üst katı temizlerim tek başıma.
Tamam.
Beyler ben ne yapayım? Orta kat diye bir şey yok.
Üst katta zaten bir şey yok.
Öyle mi?
Ha, ben de buradayım işte ya. Bu arada T lamba.
Ne?
Ha,
Lambada da bir tehlike var.
Evet.
fener fener. Ben
Onda
Biliyorum.
üst kata çıkıyorum. Üst katta bir şey yok mu dediniz?
Hayır, üst katta fazla zombi yok. Tam senlik yani.
Ha, bunlar koştu. Oo.
Ve yukarı bakın.
uçak geçiyor abi ya.
Dost olduk beyler. Bu arada esas zombiler yukarıdaymış biliyor musunuz?
Evet abi hepsi burada. Hepsi burada.
Ben aşağıdayım.
Geliyorum.
Uzak dur. Kış. Öldüm galiba.
Öldün mü?
Yo hayır.
Sadece knockback yedin.
Evet.
Abi benim merak ettiğim niye böyle dört kişi gidiyor? Power Rangers mı bunlar ne? dört kişi gidiyorlar, bütün adayı temizliyor.
Hayır abi, ninja kaplumbağalar.
<laughs> Ninja Kaplumbağa.
<laughs> Hayır beyler, Left four Dead'iz lütfen.
Splinter da şu şey. Şu eleman neydi?
Dur adam elimdeki silaha baksana.
Güvenlik. Ne güvenliği?
Adam elimdeki silaha bak lütfen.
No, göremiyorum. Neredesin lan?
Hayır, hemen arkandayım.
Çivili tahta.
Klasik klasik silahtır.
Aynen.
Yok, klasik silah elektrik testere. Hiç hiç affetmem.
Evet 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 haklı.
Ama bu oyunda elektrikli testere yok.
Aa.
Aa.
Ama Reaper var.
Çık çık oyundan çık. Alt F dört.
<laughs> Alt F dört.
Hayır ama şey var. Te- teste, testereli beyzbol sopası var.
Ha, o çok iyi ya.
O ne lan öyle?
Abi beyzbol sopasının üstüne testere.
Pre-order yapanlara geliyor.
Nasıl geliyor? Ha, var ki o.
Pre-order yapınca bedavaya geliyor.
Ha, oyunun başında geliyor.
Hayır hayır yani o mo- onun mod o modun şeyi aa, neydi?
Günü bekliyor falan. Yo, yine çıkıyor ki o.
Ne?
Yine çıkıyor ki o.
Niye çıkıyor ki derken?
Yani onu alıyorsun yine.
Hayır, evet.
E pre-order'la ne alakası var?
Hayır, pre-order yapanlara bedava geliyor.
Ha, direkt baştan.
Hayır, yani evet. Şey, o diğerleri para yani şey yani neydi? Satın almak zorunda Steam'den diğer oyuncular. Veya Game of the Year'da da geliyor o şey.
Game of the Year'da da geliyor galiba ya.
Ben Torrent of the Year indirmiştim, yine vardı valla.
Evet.
Aa, burada on dolar bırakmışsınız. Burada fact bırakmışsınız.
Kim bırakmış ya? Abi burada
Ya di- lütfen her bir köşede Diamond var.
nerede Diamond?
Diamond mı lan?
Ha?
Nerede Diamond? Diamond nerede?
Yok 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 her bir köşede dediğim
Minecraft'a bağladım beyler. Diamond nerede?
Aman.
oyunda her bir köşede Diamond var. bin beş yüz dolar. Neydi? Bir kadın bir kadın ş- ona şampanya veriyorsun, Diamond veriyor sana geriye.
Ha.
İyiymiş.
Ve bakın araba varmış. Bir de oyunda araba bulmak için bayağı uğraşıyorsun.
Lifeguard. Temizledik değil mi burayı? Temizledik.
Evet.
Adam duygulandı beyler.
Evet.
Ve o adamı görüyorsun değil mi?
<laughs>
O lifeguard'ı.
Hı hı.
Bu adam ne olacak tahmin edin.
Haha, şu an önümde. Ne olacak, zombi?
Nice job, mate.
Evet. Dur ve sen mesela siz aldınız mı adamın verdiği şeyi,
We're safe now, thanks to you.
Ben aldım.
Cleaver'ı?
Oh, our food.
Ben aldım.
Aa güzel, hepimiz alabiliyormuşuz.
Onu hepimiz alabiliyoruz da.
Adı ne? Ha, Cleaver.
Yani hepimiz ayrı ayrı alabiliyoruz. Ne oldu?
Crowbar nerede ya?
Ha, random random insanlarla konuşun.
Makinalı tüfekle mi yap?
Ha, buldum buldum.
Crowbar'ın yerini biliyorum ama başka bir quest.
Hayır hayır hayır. Şey, benim inventördeki crowbar.
Bende var abi iki tane. Niye bu kadar kasıyorsunuz?
Random random quest alın herkesten.
People have been asking for you.
Neredeler lan?
Looking for
Bak aşağıda ünlem olarak görünüyor herkes.
Ben bir, bir yerde para gözüküyor bende map'te.
Ha o adam şey trader. E, dur siz quest alabiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Hey, I'm Dominic.
Tamam alın. Alın.
This piece of shit antenna's too weak to reach past the island.
Şimdi bir side mission.
We need a signal
Adama benzin
Bu eleman.
amplifier to cut through the static.
getireceğiz, bize molotof verecek.
Abi bu herif niye motor parçası satıyor?
I worked on an
Bize ne ya?
Aa.
Niye motor
Hayır,
Bütün görevleri
parçası?
motor motor parçası satıyor, satıyor ama satın alma.
alıyoruz mu?
Ve gelin beyler, burayı lootlayacağız.
Niye alalım ki zaten?
Nereye alıyoruz? Durun lan, bekleyin beni.
Daha doğrusu burada combat var.
Ha aynen, o görev çok iyi.
Ben kıracağım.
Oo.
Oğlum bekleyin lan.
Bakalım tek tek kırabilir miyim?
Benim level atlamam lazım diyorum. Adamlar basıp gidiyor.
Tamam dur, biz dışarıda bekliyoruz, adam öldürecek, tamam mı?
Hadi. Breach and clear. Breach and clear.
Ben ben nasıl geleceğim oraya?
Dışarıda dur, dışarıda bekle, dışarıda bekle. Gel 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 Karadut, gel.
Abi nereden?
Abi niye Rainbow Six gibi davranıyorsun?
Buraya gel. İçeri gel, içeriye.
Gel abi. Abi ne yap?
Hangi içeri oğlum?
Niye tuvalettesin?
Bak içeri gir.
Abi ne yapıyorsun tuvalette?
Abi siz neredesiniz?
Tuvalette İçeri girsene.
Binanın sağ altta minimap var.
Ha geldim, tamam.
Onu takip et. Şu odaya gir, şu odayı temizle.
Bu arada benim ışığı siz görmüyorsunuz değil mi?
Efendim?
Hangi oda?
I won't go in there with
Tut bir tarafa.
Benim ışığı siz görmüyorsunuz.
those things still bumping around.
Karanlık bir yere tut.
Ya şu ışığı ya.
Hangi ışığı?
Oo, dur bekle. Kaldım kapıda kaldım.
<laughs> Artık.
Kapıda kaldım. Beni niye tutuyorsunuz abi?
<laughs>
Tamam işte takılın.
Hadi öldür.
Tamam.
Hem experience istiyorum diyorsun.
Tamam. Stamina yok. Öldü.
Sen niye öldürdün?
Çok içimden geldi ama.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha öldürüyor ya.
Neyse ya, azıcık geriden takip edersin. yirmi beş dolar verdi adam.
yirmi üç verdi bana.
Ambulans alıp ilaç falan alacağız. Bir bekleyin, quest var daha.